Allah'ım, Rahman Rahim adınla başlarım. Kovulmuş şeytanın şerrinden, vesveselerinden, nefsime uymaktan sana sığınırım. Salatü selamların en güzelleri, göz bebeğin, Efendimizin üzerine olsun. Ya Rabbi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, kainatında ve yedi kat zemanda bulunan bütün varlıkların adedi kadar salat eyle. Sayıların, kelimelerin, nimetlerin ve ilahi sıfatların adedince Efendimiz'e salat eyle. Şimdiye kadar yaratmış olduğun ve bundan sonra da yaratacağın kullar ve onların nefesleri miktarınca Peygamberimize, Efendimiz'e, Hz. Muhammed Mustafa'ya salat ve selam eyle. Ya Rabbi, sen devamlı olan ve sonsuza kadar aralıksız süren hükümranlığın sahibisin. Sen ordular olmadan, gözcüler olmadan, yardımcılar olmadan varlığını devam ettiren ve korunmaya ihtiyacı olmayan saltanatın sahibisin. Öyle bir saltanat ki ne başlangıcını ne sonunu kestirmeye bizim akıllarımız kafi gelmez. Ne ki düşündükçe, tefekkür ettikçe sana hayran oluruz. Allah'ım, günler geçse, haftalar geçse, aylar geçse, yıllar ve asırlar geçse de senin izzetin bakidir. Ya Rabbi, ben zayıf, küçücük, istekleri ve beklentileri bitmez, belki de haddinden fazla taleplerde bulunan bir aciz kulunum. Bilirim, işte şu diyeceğim, övüneceğim, sıkı sıkıya tutunup da kendisini kurtuluşuma ve rızana vesile edeceğim amellerim pek azdır. Yahut da hiç olmadı.
Bu böyle olduğu gibi huzuruna getireceğim amellerim pek az olduğu gibi kusurlarım, günahlarım, sürçmelerim de pek fazladır. Hal böyleyken senin affına ve keremine sığınmaktan başka ne düşünebilirim? Kurtuluşum sendedir. Sana apaçık olmayan hangi halim var ki? En ince sırlarım bile sana ayandır. Allah'ım, ne olur beni bağışla. Sen ne güzel bağışlayıcısın. Hiç şüphem yok. Sen katından bir lütufla bunca hatama ve günahlarıma rağmen beni rüsva eylemedin. Çirkinliklerimi, düşüncesizliklerimi, vaatlerimden dönüşlerimi, tekrar tekrar işlediğim kusurlarımı yüzüme vurmadın. Beni cezalandırmada acele etmedin. Belki kimsecikler bilmiyordu. Lakin sen hepsini bilmekteydin. Üstelik ben bu hallerdeyken beni yine rızıksız koymadın, lütufsuz da koymadın. Mahcubum ya Rabbi. Utanıyorum. Ettiğim kusurlardan, işlediğim günahlardan utanıyorum. Sana hakkıyla şükredememekten, etmem gereken kulluğu edememekten utanıyorum. Sana sığınıyorum. Ne olur, İmanımı arttır. İbadetlerimde devamlı olabilmem adına yüreğime katından ilhamatta bulun. Üzerime sekineler indir. İçine düştüğüm çukurlardan beni kurtar. Nefsimin peşinde gezinip durmaktan beni çekip al. Her türlü malayani şeylerden ve katında aleyhime olacak şeylerden alıkoy beni ve hidayet nasip eyle. Beni yardımından mahrum eyleme. İçinde bulunduğum vaziyetten duyduğum rahatsızlıkla, utanmayla sana avuçlarımı açtım. Kurtuluş ve hidayet yollarının en iyilerine, sana en sevimli gelenlerine beni yönelt. Yüreğime bir güç ver. Öyle bir güç ver ki, ibadetlerimde, seni anışlarımda, hayır ve hasenatımda, amellerimde, delicesine rızan istikametinde koşabileyim.
Beni gördüklerinden, duyduklarından hakkıyla ibret alan, sakınması gerekenlerden icap ettiği hal üzere sakınan, kötü huylardan vazgeçici, tövbede kararlı ve doğru yol üzere olan kulun eyle. Beni emrettiklerine itaat eden, seçtiklerini sen seçmektesin diye seçen, sevdiklerini sen sevmektesin diye seven, yapıp ettiklerini yalnızca sen emrettin diye yapıp eden, tamamen teslim olmuş bir kulun eyle. Tefekkür kabiliyetimi arttır benim. Hikmetlerini ve sırlarını hakkıyla idrak edebilmeyi nasip buyur bana. Verdiklerine ziyadesiyle şükretmeyi nasip buyur. Vermediklerin hakkında da hükmünü anlayıp yine aynı derecede şükretmeyi nasip eyle. Kurtuluşum senin rahmetin elindedir Rabbim. Tövbeler olsun yapıp ettiklerime. Günahlarımı bağışla. Benim kendime güvenim yok. Korumana dahil eyle beni de. Bilirim, bunları istemeye yüzüm de yok. Buna rağmen keremine sımsıkı yapışıyorum. Azap değirmenlerinde un ufak, paramparça olmaktan korkuyorum. Senin şefkatini, merhametini düşündükçe, nasıl ki yüzümde güller açıyor ve yüreğim ferahlıyorsa, benden razı olmama ihtimalini ve azabını düşündükçe, bedenim dapdaracık bir zindan oluyor. Beni sıktıkça sıkıyor. Korktukça korkuyorum. Titredikçe titriyorum. Rabbim, sen büyük ihsanlarda bulunan ve kullarını minnettar edip sevinçten çocuklar gibi havaya havaya sıçratansın. Hamdin de, şükrün de azına bile armağanlar lütfedensin. Dualarıma bir an evvel icabet eyle ne olur. Akıbetin en güzellerinden birini de bana nasip eyle. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, kainatında ve yedi kat semanda bulunan bütün varlıkların adedi kadar salat eyle. Kelimelerin, nimetlerin, sayıların ve ilahi sıfatların adedince Efendimiz'e salat eyle. Şimdiye kadar yaratmış olduğun ve bundan sonra da yaratacağın kullar ve onların nefesleri miktarınca Peygamberimize, Efendimiz'e, Hz. Muhammed Mustafa'ya salat ve selam eyle.
Rabbim, açılan ellerimi ne olur boş çevirme. Kabul buyur dualarımı.